Herkese merhaba. Çok fazla geri bildirim alıyorum. Hocam şu konuda da meditasyon hazırlayın lütfen. Bu konuda da hazırlayın. Özellikle sağlıkla ilgili tıbbi tedaviye destek amaçlı meditasyonlarım gerçekten çok fayda sağlıyor. Bundan da memnuniyet duyuyorum. Uyarının altını tekrar çiziyorum. Herhangi bir fiziksel rahatsızlığınızda, psikolojik probleminizde öncelikle tıp hekimlerimize, doktorlarımıza ve psikologlarımıza ve psikiyatristlerimize lütfen başvurunuz. Bizim yaptığımız tüm çalışmalar bedeni güçlendirici, enerjiyi dengeleyici ve zihinsel, duygusal dengeyi sağlayıcı niteliktedir. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. Hatırlarsanız çok eskilerde yüksek tansiyonla ilgili bir meditasyon yapmıştım. Yani yüksek tansiyon problemlerinin altında yatan sebeplerle ilgili ve bunu dengelemeye yönelik bir meditasyon hazırlamıştım. Ve çok da izlenen bir meditasyondu gerçekten ve bununla ilgili hala geri bildirimler geliyor. Daha birkaç saat önce bir danışanımla WhatsApp görüşmesinde hocam tansiyonum çok yükselmişti. Sizin meditasyonunuzu yaptım ve tansiyonum dengelendi diye bir geri dönüş yaptı. Çok memnun oldum tabii ki. Bugün düşük tansiyonla ilgili bir meditasyon yapacağız. Evet, düşük tansiyon, hani o gerçekten kafanızı kaldıramayacak durumda hissettiğiniz, takatinizin kalmadığı noktada o düşük tansiyonun altında yatan sebepler neler? Bunlara ineceğiz ve de güçlü aton enerjisiyle tansiyonu dengeleyeceğiz. Düşük olan tansiyonu yukarıya doğru çekeceğiz, dengeye getireceğiz birlikte. Evet, bu çalışmalar kesinlikle ilaçlarınızı bırakmanızı gerektirmiyor. Hatta bırakmamanız gerekiyor. Doktor tavsiyesiyle lütfen kontrolüyle ilerleyin. Meditasyonları yapın, kendinizi iyi hissettiğinizde doktorunuza görünün ve bırakın doktorlar karar versin. Bunu da tekrar ifade edeyim. Evet, rahat bir şekilde oturuyoruz. Gözlerimiz kapalı, omurgamız dik ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyoruz. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine.
Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin. Ve şimdi daha da derinleşmek için burundan nefes alışverişini saymaya başlıyorsun. Burundan 10'a kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Giderek derinleşmektesin. Duygularınla, bedeninle tam bir bağlantı sağlamaktasın ve nefes alışverişini saymaya devam ediyorsun. 10'a kadar say, nefes al, 10'a kadar say, nefes ver ve bunu 5 kez tekrar et, 5 tekrar. 5 tekrar bittiğinde saymayı bırak ve burun nefeslerine devam et. Giderek derinleşmektesin. Duygularınla, bedeninle tam bir bağlantı sağlamaktasın. Hiçbir duyguyu yok saymayacaksın, bastırmayacaksın. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon. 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 Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve en derinlere nüfuz ediyor. Düşük tansiyon, halsizlik, Kan basıncının düşmesi, cansızlık, tam olarak bedeninde olamamak ve dünyada olduğunu hissedememek, şu anda bedeninde olamama ile ilgili dirençler, blokajlar, yaşam enerjini kapatmak, bununla ilgili sebepler, kendini korumaya almak, belki bilinçaltında korunma ihtiyacı, uyuma ihtiyacı, bir şeyleri yok saymak, mücadele etmek yerine kendini yavaşlatmak, biyolojini yavaşlatmak ve giderek cansızlaşmak. Şu anda bu alandasın. Dünyadan kopukluk, dünyanın sorumluluklarının ağır gelmesi, zayıf hissetmek, güçsüz hissetmek, bırak açığa çıksın. Aton enerjisi devrede. Bırak çözülsün. Şimdi ağızdan derin nefesler istiyorum. Üzerindeki ölü toprağı kalksın. Tekrar bedenini hissetmeye başlıyorsun. Dünyayı hissetmeye başlıyorsun. Titreşimin yükselmeye başlıyor. Kan basıncı normale dönüyor. Enerji yükselmekte. Tüm bedeninde baş bölgesine doğru yoğunlaşıyor. Harika. Canlılığı hisset, gücü hisset, neşeyi hisset. Ve şunu söyle. Ben dünyadayım, bedenimdeyim. Tüm yoğunluğumla burada ve andayım. Canlı ve neşeliyim. Yaşamın sorumluluklarını kolaylıkla almakta ve ilerlemekteyim. Enerjim yüksek. Bulunduğunuz yerde olumlayın. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atala.
Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Evet. Bir başka videomuza kadar sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.